Ay anasına vay, o mu lan? O mu lan? E? Vay onun bunun çocukları vay. Vay onun bunun çocukları vay. Vay onun bunun çocukları vay. Ne oldu? Vay onun bunun çocukları vay. Vay onun bunun çocukları vay. Şu mübarek günde. Gel. Gel. Bir köye sığdıramadılar kahpe çocukları. Hayır mübarek gün. Onun bunun çocukları. Onun bunun evlatları. Kurban olurum seni yaradana. Nereye götüreyim? Söyle oraya götüreyim. Nereye canın istiyor? He? Nereye canın istiyor? He? Nereye canın istiyor? Nereye canın istiyor? Vay onun bunun çocukları vay. Vay onun bunun çocukları vay. Vay onun bunun çocukları vay. Hatırladınız mı? He? İşte bir köye çok geldi bu köpek. Gel ipini bir çözelim gel. Gel ipini bir çözeyim gel. Şuna. Tamam. Bugün pazartesi. Gel. Gel. Dur. Dur arkadaşlar bir saniye bekleyin. Gel. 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 Gel ipini çözelim gel. Bağlamışlar. Gel. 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 Anladınız mı demek istediğimi? Bu yavruyu hatırladınız mı? Bir köyde hani hep akşam saatlerinde bekleyen yavru vardı ya. Dur tamam <laughs> yazık yazık. Ablası o seni seviyor seviyor. O seni seviyor. Hadi gidelim. Gel. Rabbim büyük bakalım. Ee, gel. Gel. Rabbim büyük bakalım. Rabbim bir kapı açar elbet. Bu da baktığım bir can. O çeşmenin orayı hatırladınız mı? Heh. Buraya kaç kilometre? Yaklaşık on beş kilometre falan.